Patron çıldırdı, 10 lirayı duyan mağazaya koştu, denemeden aldı. Bayburt'ta yeni açılan kadın giyim mağazasında kıyafetlerin 10 liradan başladığını duyan kadınların alışveriş yarışı adeta izdihama dönüştü.
Bayburt'ta yeni açılan mağazada açılışa özel 10 TL'den başlayan fiyatlarla ürünler satılıyor. Biz de sabahtan geldik, alışverişimizi de yaptık. Hala da yapmaya devam ediyoruz. Ürünler çok fazla ve çok güzel, çok fazla kalabalık var. Ben sabah 9'da geldim. 9'dan beri buradayım.
Alışveriş yapmaya geldim. Çok fena bir yoğunluk var. İnşallah paramızı ödeyip alıp çıkacağız.
Kaçtan beri buradasınız?
Ben birden falan beri buradayım yoğunluktan dolayı. Böyle bakıyorum, bakıyorum. Çok güzel şeyler var. İnşallah alıp çıkacağız buradan.
Yani yaklaşık 3-4 saattir buradasınız.
Evet.